Efendim, yaşlılığın değerlendirilmesiyle ilgili konuşuyoruz. Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. Sizler de yayınımıza katılabilirsiniz. 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlardan canlı telefonlarımız ve mail ve SMS'lerinizde de bizlerle görüşlerinizi, sorularınızı paylaşabilirsiniz. Şimdi bir çekimimiz var. Yaşlılığın değerlendirilmesiyle alakalı röportajımız var. Onu izleyelim. Sonra programımız devam etsin.
Nurlarla iman hakikatleri baş başa ve aileler tanışıyoruz. Gençlere ilgili kitapları veriyoruz. Bayansa bayanlarla ilgili hanımlar efendim veya diğer eserler vererek onlar bu camiye, bu cemaata, nura, Kur'an'ın yoluna örnek olmaya çalışıyor en azından. Rabbimize gene şükürler olsun, hamdolsun. Gelen kişilerle tanışıyoruz. 3-5 kişiye bir sualimiz var. Soruyorlar. Tefehümle açıyoruz. Güzel bir yer çıkıyor.
Tabi bunlara minnettarız. Dua ediyoruz. İnşallah.
Evet, ne güzel değil mi baba?
Evet.
Yani Turan amcaya Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Çekimi yapan kardeşlerden de kendisinden de Turan amcamızın. Gerçekten Ankara'da mekan tutanlar varsa, Ankara'da yaşayanlar Hacı Bayram Meydanı'ndaki çarşılarda Barla Kitap Evi'ne bir uğrasınlar. Turan amcayla tanışsınlar. Özellikle yaşları ileri olan amcalarımız, teyzelerimiz varsa özellikle gidip tanışabilirler. O gözlerindeki iman hizmetinin coşkusunu görsünler. O coşkudan çok şey alacaklardır. Turan amca her zaman <laughs> aynı Turan amca. Aynı şekilde hizmetine devam eder. Yani zannedersiniz siz orada o ticaretle uğraşıyor. Görünürdedir ticaretle uğraşması ama mekanı, o küçücük mekan sürekli arı kovanı gibi işler. Biri gider biri gelir, kendisi de ifade etti. Sürekli sorular soran, cevaplar arayan, onlara kitaplar veriyor. Ne kadar güzel, ödünç kitap veriyor. Gerektiğinde satıyor, gerektiğinde ödünç kitap veriyor. Herkese farklı bir muamelesi var. Turan amca mesela, ben şahit oldum bir kere. Bir hanım geldi, böyle tırnakları uzun. Zannediyorum o hanım ona kızacak, tepki verecek zannediyorum. Şu tırnaklarını bir kes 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 dedi. Yanında tırnak makası var. Kestirdi. Kadın kuzu gibi kesti ya. Yani böyle bir şey olmaz.
Evet.
Ve bir daha uzatacağını da zannetmiyorum
Hani görünüşte hani uygun bir metot değil.
gibi geliyor insana.
Ama onun yapısı öyle. Onu
Onu kabul ediyor bir kere insanlar. Yani oradaki çünkü samimiyet ve ihlas var. İşte evinde oturup da tesbih çekip sadece gününü geçirmekle vakit geçirmiyor. Gidiyor 70 yaşında bir insan yaşlılığını ne kadar güzel değerlendiriyor. Allah razı olsun.
yani şimdi bir de şu var. Eskiden terzilik yapan bir insan. Ben terziliğini de biliyorum çünkü.
Evet.
Sonradan bir vesileyle kitapçı oluyor. Yani kitap işleriyle uğraşan insanların manevi hizmetleri de olabilir arzu ederlerse. Sadece ticaret gözüyle bakmazlarsa. Mesela herhangi bir vatandaşa bak sen kızına oğluna şu kitabı alırsan daha uygundur demek bile yani yeni bir kitap çıktıysa, ilgili bir kitap çıktıysa ticari hesapla bile yapsa netice olarak ve hizmet olarak kaydolabilir. Bir de esasında burada benim orada gördüğüm, şahit olduğum durum şu, genç yaşlı kaynaşması.
Evet.
Yani yaşlılar ürkülen, yanından kaçılan insan olmamalı, yaklaşılabilen insan olmalı. Üniversite öğrencileri hakikaten çok gelip gidiyor.
Evet.
Bu tarz elimizde bizim birçok yaşlı var.
Yani bir noktada biz örnek olarak bunu sergilemiş durumdayız. Çünkü başka zamanda ben bunu görüyorum. Diyelim ki herhangi bir kitapçıda değil de herhangi bir yerde bir sohbet halkası içinde eğer bir ara çay molası verilirse kalkıp birisinin, yeni gelmiş birisinin yanına gidip onun kim olduğunu öğreniyor, tanışıyor, görüşüyor, halini hatırını soruyor. Yani yerinde duramıyor adeta. Şimdi ne?
Hı hı. Arı gibi.
Aha kalkıyor, bedenen de biraz daha zayıf olduğu için daha kolay oluyor.
Hı hı.
Kalkıp inmesi, gitmesi, gelmesi. Yani bunu yapabilir bizim yaşlılarımız. Bu tarz kendilerine o zaman şöyle olacak.
Evet.
Hani spotta vardı ya, bir işe yarıyorum.
Evet.
Yani bir işe yaramak, insanlara faydalı olmanın sevincini yaşıyor. Böyle bir mutluluğu. Ha ben bugün mesela o yaşlı insanlara yol gösterdim.
Hı hı.
Yanlış gitmesinler diye yol gösterdim diyor.
Hı hı.
Onun gibi ben hangi işe yarıyorum, ben ne iş yapıyorum, insanlara nasıl faydalı olabiliyorum? Bu soruyu sorarsa insanlar, herkesin kabiliyeti bir değildir.
Hı hı.
Yani ama ararsa insanlar kendilerine yapabilecek bir şey bulurlar. Bir meşgale bulurlar. Bu meşgaleler aramalılar.
Evet.
Ben mesela bazı yaşlıları duyuyorum. Yaşlı hanımefendiler, yalnız yaşayanlar. Gazetelerde de çıkıyor bu güzel örnekler. Zaman zaman çıkıyor. Herhangi bir üniversitede okuyan bir kızı alıyor yanına. Veya birkaç tane kız. Onlarla beraber yaşıyor.
Evet. Ne güzel.
Onlardan kira almıyor. Onların maddi durumlarını bakıyor. Onlar da kira almıyor.
Onlar da ona arkadaş oluyorlar. Ne güzel.
Onlar da ona arkadaş oluyor. Mesela bunlardan
Belki yemeklerini yapar onların. Okuldan gelince sıcacık bir çorba.
bizim tabii tanışmamız nasip olmadı da mesela Günay teyze vardır bir.
Hı.
Yani onun beyi de zamanında hizmet içinde, bu Risale-i Nur hizmeti içinde bulunmuş. Bazen bizim kızlarda, televizyonda çalışanlar da bunu söylüyorlar. Yani Güney teyzeye gidiyoruz diyorlar.
Hı.
Şimdi demek ki bir çekicilik var.
Evet.
Bir yerlerden bir şey çekiyor. Yani çıkarıp da bunlara herkese harçlık vermiyor icabında bu tarz insanlar. Manevi bir teselli oluyor insanlar oralarda. Onların o ne yapıyor şimdi o insanlar yaşlılık hallerini altın haline getiriyorlar.
Evet.
Böylece kıymetli bir şekilde değerlendirmiş oluyorlar.
Yani bilge insan olmak diye buna denir değil mi?
Evet.
Mesela hayatında çok verimli geçirdiğini gördüğüm yaşlılar var tabii ki farklı farklı. Bunları saysanız ortaya çok sayı çıkabilir.
Geçenlerde gazetede röportajlarını okudum. Bir hoca var mesela, değerli ilim adamı Kemal Karpat Hoca var. Kaç tane dil biliyor ve bunun yanında da araştırmalarıyla başvuru kaynağı olan bir insan. Yani bu müthiş bir şey. 80 küsur yaşlarında hala ışıl ışıl ilimle uğraşıyor, meşgul oluyor. Batı'da bunun örnekleri çokça var. Okuyoruz mesela. 80 yaşını geçmiş, 90 yaşını geçmiş, 90 yaşlarında o kadar çevik sporunu yapıyor ve hala ilimle meşgul oluyor ve etrafına öğrenci yetiştirmeye devam ediyor. Böyle insanlar çokça fazla. Dolayısıyla şu nokta da önemli herhalde baba. Yaşlı kişinin toplumdan kopmaması.
Evet.
Yani ne olursa olsun toplumla iç içe olması, o toplumun sorunlarıyla, sorun demeyecektim, bu kelimeyi sevmiyorum, hem de uydurulmuş bir kelime. Bir telefonumuz varmış.
Evet.
Efendim hoş geldiniz Nazlı Hanım.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar, iyi programlar.
Sağ olun. Teşekkürler.
Allah çok çok yardımcınız olsun. Ben çok bağlanmak istedim senelerdir ama bugüne nasip oldu. Bir anda da heyecanlandım tabii ki çıkmayacak, bağlanmayacak diye ümitsiz gelince.
Sağ olun. Evet.
İbrahim Hocam'ı çok çok kutluyorum. Her zaman dua ediyorum.
Ne güzel, sağ olun.
Çok bilgileniyoruz. Ben üç çocuk annesiyim.
Evet.
Bilgilerini dinledikçe kendime güven geldi. Büyüdüler benimkiler hep. En küçüğüm işte 26 yaşında falan.
Ne güzel.
Hepsi Allah'a şükür bir yerlere vardılar.
Evet.
Dinledikçe çok dedim ki ya Rabbi bana hamdü senalar olsun. Ama ben de bir büyüğümden, bir abim olan büyüğümden o bilgileri aldım. Ona da çok dua ediyorum.
Evet.
İnsanlar görmek, duymak değil de gördüğüyle, duyduğuyla yaşayıp onu devam ettirmek. Öyle olursa işte bir şeyler oluyor.
Hı hı.
Öyle olmazsa da olmuyor. Bu yüzden de dedim canlı programa katılayım.
Evet.
Bir de yaşlar hakkında olunca bugün yarıma buz bastınız.
Evet.
Ben de kayınvalideme baktım 9 sene.
Çok güzel.
4 ayda babama nasip oldu kayınvalidem vefat ettikten sonra.
Maşallah.
İkisi de çok memnun oldular. Ama var ya şunu tavsiye ediyorum yaşlısı olanlara, şu an dinleyenlere. Çok büyük sabır etsinler.
Hı.
Kızdıkları zaman gidip öbür odalarda Allah'a yalvarsınlar. Desinler ki ya Rabbi halimi sana arz ediyorum. Bu bana misafir. Bu gidecek bir gün ama bana sabır ver. Çünkü yaşlar İbrahim Hocam anlattığı gibi çok sabırsız oluyorlar. Hani hepsini genellemesek de hani var ya bir de kuşak çatışması oluyor.
Evet.
Benim de aşırı kuşak çatışması vardı.
Hı hı.
Çünkü kayınvalidem 87 yaşındayken ben 47 yaşındaydım. Düşün yani.
Evet.
O yüzden çok problem yaşadım ama çok mutluyum. Gittim yatak odama giderdim, kapımı da kapatırdım. Ya Rabbi, hani kul hakkına girmeyen, kalbini kırmayan diyerek yatak odamda söylenirdim. Bazen dua ederdim. Bazen Allah'ım benim bir kabahatim, kusurum mu var? Bu benim imtihanım mı? İmtihanımsa imtihanımı kolay eyle diyerek.
Evet.
Elhamdülillah başardım kendimce. İnşallah başarmışımdır Allah katında da.
Hı hı.
Ama var ya bir tane akrabalarımdan, yakın akrabalardan, birebir olanlardan hani Bir kere Allah razı olsun duymadım ben. Ha, önemli değil. Ben ondan şikayetçi değilim. Bunu dinleyenlere tavsiye ediyorum ben.
Evet.
Allah'ım bilsin yeter. Bu cümle.
Evet. Çok güzel.
Allah'ım bilsin yeter deyip yaşlılara çok merhamet etsinler. Ne olur benimkinler gitti bak şimdi senesi geldi babamın da. Hala komşularım da derler sen çok hani sevap kazandın falan. Derim Allah bilir hani. Hala Allah bilir derim ve de gene de Allah bilir.
Evet.
Ama biz elimizden geleni yapalım. Balık bilmezse Haluk bilir sözü var.
Hı hı. Çok güzel. Evet.
Çok sabırlı olsunlar. Size de iyi programlar tekrar tekrar diliyorum.
Hı hı. Çok sağ olun.
Sizin gibileri başımızdan eksik etmesin.
Estağfurullah.
Saide Nur Hanım sana çok gıpta ediyorum. Hakkını helal et.
Hı.
Diyorum ki ben orada olamıyorum. Senin gibilere çok gıpta ediyorum.
Hı hı. Sağ olun. Teşekkür ederim Nazlı Hanım. Afyon'a sevgiler gönderiyoruz. Afyon bizim ikinci memleketimiz sayılır.
Evet.
Özellikle ben orada doğdum. <laughs> Babam da orada uzun yıllar öğretmenlik yaptığı için Afyon'a gerçekten çok sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet.
Nazlı Hanım örneğinde kitap gibi konuştu maşallah Nazlı Hanım.
Evet.
Bir de başından geçmiş tecrübelerini de anlattı, aktardı. Gerçekten çok güzel. Ne güzel söyledi. Yüzlerine kızmadığını, kendisini bir yere aldığını, aslında psikolojik olarak ne kadar doğru bir tavır içerisinde mekanını değiştiriyor, kendi kendisine dua ediyor, kendi kendisine terapi ediyor ve yenileniyor, tekrar ayağa kalkıyor. Çok güzel.
Evet, evet. Evet. Şimdi bu tabii Nazlı Hanım gibi arayanlar olsaydı daha güzel örneklere de ulaşmamız mümkün. Ben bir konuyu daha hatırlatmak istiyorum.
Programımızın son dakikaları.
Hatırlatmak istiyorum. Yine
Toparlayalım inşallah.
yaşlılara yüklenmedik değil mi? Çünkü ben de onların bir arkadaşıyım.
Evet, estağfurullah.
Emsali olduğum için bir noktada başta kendimi de uyarmış oluyorum. Böylece konuşurken kendime de konuşuyorum. Yani esasında biz kendimize konuşursak faydalı olur zaten. Başkalarına öğüt vermeye falan çalışmıyoruz.
Evet.
Dertleşiyoruz, konuşuyoruz. Şimdi Allah-u Teala'nın ömür sermayesi Allah-u Teala'nın bir ikramıdır. Bizim yaşadığımız her an, her dakikayı biz bir fırsat bilmeliyiz. Ne için? Günahlarımızın affedilmesi için. Allah al sana bir dakika daha, al sana bir dakika daha veriyor.
Evet.
Eski günahlarımızı nefis muhasebesi yapıp o günahların affedilmesi için dua etmek. Bunun karşılığı ayrıca şu sevabı da işleyeyim. Ah, Allah bir dakika daha verdi. Bunu da kaçırmayayım, bunu da kaçırmayayım diye ve bunu da yapmalıyız.
Diye.
Şöyle bir şey var. Yani Bizim işlediğimiz, yaşlıların işlediği günahların katlanma ihtimali fazla.
Hmm.
Neden? Çünkü bir, kendi bir suç işliyoruz. Bu suçun bedeli var. İki, yaşlılar başkalarına örnek oluyor.
Evet, o yüzden katlanıyor.
O katlanıyor bu tip.
Baba bir SMS'imiz var, onu okuyalım. Yaşlılar bizim için rahmet ve bereket. Tabii ki onlara bakmak vazifemiz. Ama yaşlılar da çocuklarına kendilerine bakmak zorundasınız gözüyle bakmasalar.
Evet.
Özellikle kayınvalideler gelinlere bu şekilde bakmasalar ve ipler gerilmese bu konuya değinir misiniz?
Evet. Bunları biz çok değindik zamanında. Gene de söyleriz.
Bir cümleyle konuşalım.
Evet. Yani ben şöyle diyorum. Kendi gücünüz yettiği sürece gençlerinizden, çocuklarınızdan bakım istemeyin.
Evet.
Kendinize bakabildiğiniz sürece yapabileceğiniz bir şeyi kendi çocuklarınızı yaptırma gayretinde olmayın.
Hı hı. Evet.
Bu ihtiyarlık psikolojisine girmektir. Bu kendinize sıkıntı vermektir.
Hı hı.
Kendinize güvenin diyoruz.
Evet.
Yaşlılara da kendinize güvenin. Elbette yardıma ihtiyacınız var. Elbette desteğe, kolunuza girilmesine zaman zaman ihtiyaç olacaktır.
Hı hı.
Onların sizin yardımınıza koşmaları için gereksiz yardım istemeyiniz.
Evet. Peki gelinlere böyle bakmaya hakkı var mı kayınvalidelerin?
Şimdi gelinler, yani şöyle diyelim, illa da böyle bir mecburiyet yok ama güzel bir şey. Güzel bir şey. Çünkü eşinizin anneleri, babaları, biz annelerimizi, babalarımızı geri mi çevireceğiz? Onun için eşlerimizin anne babası da bizim anne babamız sayılır.
Evet. Esas itibariyle aslında oğlumuzdur bizden sorumlu olan.
Muhakkak.
Değil mi? Mantık çerçevesinde muhakeme edersek esas olarak oğlumuzdur.
Muhakkak.
Gelinimiz sorumlu değildir. Ancak eğer gelinimiz de bize yardımcı olur, bu konuda sorumluluk alırsa ona çok dua ederiz, güzel olur.
Yani bizdeki sıkıntı şu. Bilhassa oğullar kendi anneleriyle babalarıyla ilgilenmiyorlar. Bir kısımları böyle tamamen gelin hanıma yüklüyorlar.
Evet. Evet.
Onun da sanki boynunun borcuymuş gibi buradaki dengenin iyi kurulması lazım. Kendi evlatlarının da anne babasıyla ilgilenmesi gerekiyor.
Evet, peki Allah razı olsun.
Amin cümlemize.
Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Haftaya sizlerle tekrar görüşme ümidi ve duasıyla yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayatımızın her dakikasını dolu dolu güzel geçirelim inşallah diyorum. Hoşça kalın.